Evet, şimdi çok kıymetli bir konuğum var. Bülent Hamit Semercioğlu. Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Kendisi psikolog. Hayatımızdaki kısır döngülerden kurtulmanın ve mutlu olmanın sırlarından bahsedeceğiz. Hocam bize küçük ipuçları belki verecek orada.
Tabii ki.
Hocam, bu beynimizin kapasitesi bizim nereye kadar? Nedir? Bu kapasite engin mi? Bir sınırı var mı? Ya da bazen zorluyor muyuz oraları, o noktaları?
Zorladığımızı hiç düşünmüyorum. Yani şöyle anlatacak olursam kısaca.
Buyurun.
Dünyanın en gelişmiş bilgisayarını düşünelim. Bu bilgisayarın 100 senede yapacağı şeyi beynimiz bir saat içerisinde yapabilecek kapasiteye sahip. Bunu düşündüğümüz zaman beynimizi ne kadar zorlayıp zorlamadığımız zaten sorunun cevabının içerisinde saklı.
Evet.
Biz sadece beynimizin çok çok cüzi bir kısmını kullanıyoruz.
Öyle mi?
Çok atıl bekleyen yerleri var. Dolayısıyla bunları harekete geçirebilmenin tekniklerini, taktiklerini birazcık öğrendiğimiz zaman beynimizin her iki lobunu, sol ve sağ loblarını birlikte dengeli bir şekilde çalıştırabildiğimiz zaman yaratıcı boyutu ve matematiksel zekayı daha yükseltebiliyoruz. Alışkanlık haline getirdiğimiz, sık sık tekrar haline getirdiğimiz zaman davranışlarımızı da o zaman beynimizin nöronları arasında bağlar kuvvetleniyor ve daha fazla kapasitesini beynimizin kullanmaya başlayabiliyoruz.
Artırabilirim. Hocam şey doğru mu? Hani beyin jimnastiği doğru mu bu beyin jimnastiği?
Tabii yaptırabiliriz elbette.
Yaptıralım mı bu beyne jimnastik?
Yani aynı anda sol ve sağ beynimizi çalıştırabilmek için önce bir mantığını izah edeyim. Beynimizin sağ tarafı ve vücudumuzun sol tarafındaki işleri idare eder. Yani hareketleri idare eder, oradaki kasları idare eder. Beynimizin sol tarafı da simetrik olarak diğer tarafı sağ tarafını meşgul eder ve onları idare eder. Biz aynı anda hem sol hem sağ tarafımıza değişik hareketleri bir araya getirdiğimiz zaman her iki lob da aynı anda çalışmaya başlar. Yani bunun için hemen çok küçük bir örnek gösterebilirim.
Örnek verin hocam. Evet, örnek merak ettim.
Şöyle ellerimizi şu şekilde açtığımız zaman pençe gibi bütün parmaklarımızı bir araya getirip şöyle baş parmağımızı bir 10 tur ileri, bir 10 tur geri, sonra diğer parmağımızı sırayla 10 tur ileri geri, hepsini bu şekilde yaptığımız zaman kısa yoldan beynimizin her iki lobu çok önemli.
Tamam. Bu önemli midir hocam?
Özellikle sınava girecekler ya da konsantrasyon gerektiği zaman bunu yaptığı zaman beyin kapasitesi, daha önce öğrenmiş olduklarını gün yüzüne çıkarma kapasitesi, dikkat konsantrasyon kapasitesi otomatikman artıyor.
Bir dakika, ben bunu böyle bir hemen böyle geçemeyeceğim. Çünkü çocuklar var, sınava girecekler.
Evet, evet.
Anneler babalar söylersiniz yavrularınıza. Bir kere daha yapalım hocam. Elimizi birleştirdik. Siz de yapın lütfen.
Evet, elimizi birleştiriyoruz.
Baş parmakları da birleştirdik sonra.
Sırayla öğrencimiz sınav sırasında sınava başlarken parmağını baş parmağından başlayarak 10 defa ileri, 10 defa geri çevirsin. Sonra sırayla diğer parmaklarını aynı şekilde.
O kadar kolay bir şey değil yalnız.
Evet, belki zorlanabiliriz ama sorun değil.
Benim çalışmıyor.
Beyin zaten onu...
Benim çalışmıyor, sol lob çalışmıyor galiba.
<laughs>
Bak gelemiyorum buraya. Ha, parmaklar benim kireçlenmiş herhalde. <laughs> Yok yok, bunu yapın. Ben evde çalışacağım.
Evet.
Tek şunlar zor, şu üçü zor.
Evet, onlar sınav ortamında çocuk çok rahatlıkla yapabilir bunu.
Gidiyoruz 10 tur. Çocukların hepsi o çok güzel yaparlar. Demek ki ne yapıyormuş? Bizim oradaki konsantrasyonumuzu, hatırlamalarımızı çocuklar elini aşağıya, öğretmen soracak değil ya orada gözetmen.
Evet.
Böyle yapıverin çocuğum. Yapın. Hatırlayıverirsiniz. Güzel.
Tabii ki, tabii ki.
Devam. Şahane beynimizi daha etkin kullanmak için bunları yapacağız.
Bunları yapmamız lazım, evet.
Peki bilinçaltı nedir? Bilinçaltı kayıtları ne zaman ve nasıl oluşur hocam?
Bilinçaltı buzdağının görünmeyen yüzü. Yani üstte çok bilinç dediğimiz bir bilinçli halimiz, her şeyi bilgilerimizle ve bilinç düzeyimizle düşündüğümüz bir kısım var. Fakat asıl bilinç düzeyimize etki eden, hayatımızı kontrol eden, istemsiz kaslarımızı ve vücudumuzun faaliyetlerini kontrol eden bir sistem var ki bu bilinçaltı. Bilinçaltı kayıtları anne karnından itibaren başlıyor. Anne karnından itibaren kişinin bilinçaltı kayıtları oluşmaya başlıyor. Cenin 5 haftalıkken nöronlar dediğimiz sinir hücreleri oluşmaya başlıyor. Saniyede 5000 adet nöronlar oluşmaya başlıyor ve
Oluşuyor mu?
oluşuyor. Daha sonra bu nöronlar yetişkinlik, çocukluk yıllarına geldiğimiz zaman da devam ediyor ve 100 milyar civarında nörona sahip oluyoruz. Bu nöronlar alışkanlıklar edineceğimiz zaman, yeni davranış şekilleri edineceğimiz zaman kendi aralarında sinapslar aracılığıyla bir dokuma tezgahı gibi bilgileri yeteri sıklıkta mesajı aldığı vakit aradaki bağ zaman içerisinde kuvvetleniyor, kalıcı hale geliyor. O bizim o konudaki davranışımız, hareketimiz, alışkanlığımız haline geliyor. Bu bilinçaltı kayıtlar çocukluk yıllarında önemli bir kısmı ilk 7 yılımızda, çocukluğun ilk 7 yılında gerçekleşiyor. Temeli atmış oluyoruz. Bu temel ne kadar doğru ve negatiflikten uzak ise daha sonra hayatta karşılaştığımız tüm olayları, çünkü bu temeller üzerine bina edeceğiz. O zaman o olaylara verdiğimiz tepkiler, göğüsleyiş şeklimiz ve mücadele şeklimiz bambaşka oluyor. Aynı olaya bir kişi çok öfkelenebilirken bir başka kişi bunu çok gülümseyerek karşılayabiliyor.
Evet.
Bu bilinçaltı kayıtların vaktinde yanlış atılmasından kaynaklanıyor.
Şunu diyebilir miyiz? Hamileliğin iyi, rahat, ev ortamının sakin, dingin bir şekilde götürmek hamilelikte çok çok önemli çocuğumuzun gelişimi, o nöronların şey olması bakımından diyebilir miyiz bunu?
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle çok doğru.
Bundan bu kadar önemseniyor. Bizler belki bilmiyorduk.
Ama şimdilerde bunlar hocalarımız hep anlatıyorlar. Hocam çok önemli bir bilgi şu anda gitti seyircilerimize. Bilenler vardır, bilmeyenler için iyi bir hatırlatma da olduğunu düşünüyorum. Peki bilinçaltı kayıtlarını değiştirmek mümkün mü? Nasıl? Yani diyelim ki iyi bir kayıtla gelmedik. O evde bir stres vardı.
Evet.
Belki o ailede bir kavga vardı. Belki annenin sıkıntıları vardı. O kayıtlar bize kötü geldi. Sonra bunu ne zaman, nasıl o kayıtları düzeltebiliriz?
Bunu tabii kişi benim bilinçaltımda böyle kayıtlar var bilinciyle gelmiyorlar.
Tabii ki.
Herhangi bir dışa vurum, dışa yansıyan bir olumsuzluk yaşadıkları için herhangi bir konu hakkında geliyorlar. Biz kişiyle yaptığımız ön görüşmede problemi anlamaya çalışıyoruz, sorunu anlamaya çalışıyoruz ve bunun geçmiş yaşam kayıtlarından, önceki yaşam dönemlerindeki kayıtlardan olduğu kanaati oluştuğu zaman biz bazı regresyon teknikleri dediğimiz tekniklerle kişinin çocukluk yıllarına kadar, bazen anne karnına kadar değişik yöntemlerle inip sorgulayabiliyoruz. Oradaki kayıtlarını, inançlarını tespit edebiliyoruz. Zaten her şeyde böyledir. Sorunu, kaynağı bulduğunuz zaman çözüm çok kolay. Biz bu şekilde kaynakları tespit edebiliyoruz. Tespit ettiğimiz zaman onların da o kaynakları da temizlenmesiyle ilgili yöntemler var. O yöntemleri uyguluyoruz ve kişi geçmiş yaşamındaki hadiseleri normal temele dönüştürdüğümüz zaman sonraki yıllarda yaşadığı acılar, endişeler, kaygılar da otomatikmen çöküyor. Rahatlıyor yani.
Evet, hocamız psikolog bu arada Bülent Hamit Semercioğlu. Şimdi bilinçaltını gerçekten konuşmak mümkün mü? Yani ben şey yapıyorum ama mümkünsüzmüş gibi oluyor ama demek ki oluyormuş.
Yani çok enteresan bir şey. Yani her şeye cevap veren bilinçaltı, bizi, kendimizi, bedenimizi korumakla görevli olan bilinçaltı neden bize cevap vermesin? Madem bize hizmet için, kişiye hizmet için var bu. Ki gerçekten de öyle. O zaman bazı teknikleri var. Hani yalan makinesine bağlandığı zaman kişi yalan söylediği zaman vücudu değişik sinyaller gönderir ve makine onu tespit eder. Aynen bunun gibi vücudumuzda kaslarımız bizim bilinçaltındaki inançlarımızla ilgili soruları sorduğumuz zaman kendimize kaslarımız tepki gösteriyor.
Hı hı.
Bu tepkilerin ne olduğunu biz bildiğimiz için, anlamlandırabildiğimiz için bilinçaltına yönelttiğimiz soruda bize bilinçaltı o kas hareketleriyle evet ya da hayır şeklinde cevaplar verebiliyor, bizi yönlendirebiliyor. Yani mesela ben yani bir örnek vermek gerekirse uygulama yapmak gerekir.
Nasıl tespit ediliyor hocam? Hı hı.
Mesela ben kendi üzerimde mi göstereyim ya da bir uygulama yapmak mümkündür.
Hep uygulama yapamıyoruz.
Tamam, o zaman anlatayım.
Evet. Anlatın hocam.
Anlatayım. Şimdi ayağa kalktığımızı düşünelim. Seyircilerimiz bunu yapabilirler. Kendilerini gözlerini kapatıp elleri yanlarında salık vaziyette gözlerini kapatsınlar. Kaslarını, bacak kaslarını tamamen gevşek bıraksınlar. Ve ondan sonra kendileriyle ilgili şu soruyu sorsunlar bilinçaltlarına hitaben. Bana evetimi göster desinler. Vücut, ayak, aşil tendonları hareketlenmeye başlayacaktır. Öne ya da arkaya. Evet cevabımı göster dediği zaman vücut hangi tarafa sallanıyorsa o kişinin eveti odur. Hayırımı göster dediği zaman terse sallanacaktır. O da kişinin bilinçaltının hayır cevabıdır. Hayır ve evet yönü belli olduktan sonra inançları sorgulayabilirsiniz bilinçaltındaki. Bilinçaltına mesela eğer kişide bir değersizlik inancı varsa ben kendimi değersiz hissediyorum diyebilir. Ben değersizim diyebilir. Bilinçaltı ileri ya da geriye sallanarak değersiz olup olmadığını bilinçaltındaki inanışı kişiye söyleyecektir.
Bunu uzmanla yapmak çok daha iyi tabii. Kendi kendimize yapabilir miyiz bilmiyorum da belki de yapanlar olabilir.
Bir fikir olabilir, yapabilirler, yapabilirler.
Bir fikir. Güzel. Peki hocam, belli başlı negatif derin inanç kalıpları neler? Bu kalıplardan kurtulmak mümkün mü? Travmalar nasıl oluşuyor? Herkesin travması var mıdır?
Herkesin, son sorudan başlayayım.
Ve buyurun.
Herkes bir doğumla dünyaya geldiğine göre herkesin bir travması var. Doğum başlı başına bir travma kesinlikle.
Kesinlikle.
Herkesin travması var. Bunları tespit etmenin yöntemleri dediğim gibi kişi bize başvurduktan sonra bunları tespit edebiliyoruz. Ya da kendisinin,
Sizlerin tabii çok güzel soruları oluyor bize geldiğimiz zaman.
evet,
Çok güzel sorularla bizi çok iyi analiz edebiliyorsunuz, yönlendiriyorsunuz.
yönlendiriyoruz. Evet, evet.
O çok önemli bir şey. Çok önemli bir şey.
Tabii yani burada kendi kesinlikle var.
Demek ki travmalar var. Oradan gidelim hocam.
Kesinlikle var.
Buyurun, pardon.
Travmalardan gidelim.
Evet.
Travmaları tespit ettikten sonra çözüm çok kolay. Bunun psikolojik terapi yöntemlerinde çok çeşitli formülasyonları var. Kişinin durumuna uygun seansı formüle ediyoruz ve ondan sonra çalışmaya başlıyoruz. Kişinin sorunlarını kaynağından çözdükten sonra travmaların etkisini, duygusal etkisini ve ağırlığını kişinin üzerinden kaybetmiş oluyoruz. Yani travma anı olarak, hatıra olarak duruyor. Fakat artık aklınıza geldiği zaman canınız acımıyor, kalbiniz acımıyor.
Bu çok güzelmiş. Bu çok güzelmiş. Peki size her şeyi anlatmak istemezlerse nasıl bir yol izliyorsunuz? Mesela ben bunlardan birisiyim. Biraz böyle çok kapalıyımdır.
Evet, evet.
Travmam yok mudur? Kesinlikle vardır. Peki anlatmak istemezsem nasıl bir yol takip ediyorsunuz?
Biz sondan başa doğru gidecek olursak zaten amacımız bizim kişinin yaşadığı travmadaki detaylardan ziyade onu etkileyen duygu.
Heh.
Ya kaygı mı hissetti, korku mu hissetti, bu bir fobiye mi yol açtı?
Evet.
Bize oradaki duygu lazım.
Evet.
Olayın ayrıntısı lazım değil. Buna sır terapisi diyoruz. Kişi isim vermeden bize, detay vermeden ben sadece diyorum ki yaşadığın olayda neredesin? Dışarıda, içeride, aydınlık mı, karanlık mı? Ne hissettin?
Ha böyle bu şekilde.
Korku mu, endişe mi?
Gibi. Ondan sonra birden ona kadar diyorum, hissettiğim bu korkuya bir rakam ver diyorum. Kendisi korkusunu derecelendiriyor. Diyelim ki 8 şiddetinde korktu, korkusu var. Biz daha sonra o korkuyu temizleme çalışmaları yapıyoruz. Her aşamada kişi işte 6'ya düşürüyor, 5'e düşürüyor ve 0 diyor misal. Sıfırladığı zaman o korkusundan kurtulmuş oluyor.
Bu çok güzel sır terapisi. İlk defa duydum.
Evet, evet, evet.
Sır terapisi çok güzel.
Bunu uyguluyoruz. O yüzden de çok merak etmiyoruz kişinin özel hayatını.
Çok güzel bir şeymiş hocam. Ha, işte hani gideceğiz de her şeyimizi anlatacağız gibi bir kaygımız olduğunda da sır terapisi istiyorum mu diyeceğiz biz.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Ne diyeceğiz?
Evet. Yani öyle diyebilirler, öyle diyebilirler.
Sır terapisi. Sır terapisi çok iyi bir şey.
Evet, evet.
İstiyorum diyeceğiz ve isim vermeyeceğiz, şunu vermeyeceğiz, bunu vermeyeceğiz ve o şeylerimizden kurtulacağız diyorsunuz.
Evet. Tabii, tabii. Evet.
Kaç kere böyle bu terapiyi yapmak gerekir?
Bu kişinin durumuna ve ne kadar çok olduğuna ve hayal gücünün, canlandırma gücünün kapasitesine bağlı.
Sırlarının ne kadar çok olup olmadığına mı bağlı? Heh.
Çünkü biz o korkuyu bir şeyler olarak zihninde hayal ettireceğiz, canlandıracağız, resmedeceğiz, hareketlendirip renklendireceğiz ve ondan sonra çözüm yollarına geçeceğiz.
Bravo.
Bunu canlandırma antrenmanları yapmamız gerekir belki bazılarında. Biz tek oturumda kişinin şöyle söyleyeyim, 10 ila 20 travmasını aynı zincire bağlı 10 ila 20 travmasını tek zincirde temizleyebiliyoruz. Ama kişiden bu zincirden, yani 10'lu ya da 20'li bu zincirden belki onlarca var.
Evet, şunu soracağım ve çocuklara geçmek istiyorum. Anneler, babalar, hocamız güzel öneriler verecek. Şunu sormak istiyorum. Bu pandemi sürecinde bu online terapiler falan siz de yapıyor musunuz böyle? Yani ben evden size sır terapisine katılabilir miyim bir kişi olarak?
Evet, evet. Tabii ki. Tabii ki. Yani her türlü yapabiliyoruz.
Tamam. Peki hemen çocuklar sınava girecekler hocam. Deminki söylediğiniz şey çok güzeldi.
Aha.
Hemen onu söyleyelim. Az bir vaktimiz kaldı.
Evet, ona birkaç şey ekleyeyim ben hızlıca.
Buyurun.
Az önceki hareketimizi yapıyoruz. Bunu yaparken dilimizi üst damağımıza, dişimizin arkasına değdiriyoruz. Ön ve arka vücut enerjisi dengeye gelmiş oluyor. Elimizde şöyle göğsümüze vuruşlar yapıyoruz.
Timusa.
Timusa 2 dakika vuruşlar yaptıktan sonra hızlandırarak şu şekilde soldan sağa doğru, yani sağ omuzunuza doğru hareketi vererek böyle bir çalışma yapıyorsunuz. Vücuttaki enerji dengesi yerine gelmiş oluyor. Sabah kalktığınız zaman eliniz sol omuzunuzda, bedeninize sürterek tam açıyorsunuz 3 defa.
Gidiyor.
Enerji olarak canlanmış oluyorsunuz. Bunları uyguluyorsunuz. Sınav anında
Evet hocam mikrofon gitti. Bir dakika onu kendiniz takarsanız. Hemen şunu söyleyeceğim. Bir dakika tutabilirsiniz de elinizde. Şu dili arkaya koymayı nasıl? Dili damağa mı?
dilimizin ucunu üst dişimizin arkasına koyduğumuz zaman konsantrasyonumuz artacak. Ön arka enerji dengemiz sağlanacak. Her iki lobun da dengesi, meridyen dengesine katkıda bulunmuş olacağız.
Çocuklar, gençler Buraya koyuyorsunuz. Şuraya vuruyorsunuz. Timus burada. Bunu yapıyorsunuz. Sağ böyle yapıyoruz. Sonra böyle yapıp atıyoruz bunları. Mikrofona atıyoruz Erkan. <laughs> Mikrofona atıyoruz Erkan. Efendim çok teşekkür ederim. Çok güzel bilgiler verdiniz.
Ben de teşekkür ederim.
Hele çocuklarımıza söylediğiniz şeyler. Bunu kendi sayfanızda paylaşsanıza burasını. Şunu.
Paylaşacağız. Yarın sayfamızı takip ederlerse canlı yayınımız var.
Tamam. Tamam.
Bunu öğrencilere anlatacağız.
Yarın sayfanızı da hocamızın sayfasını ilave etmiştik biz şeye. Bunu hocam anlatsın. Orada da anlatsın. Reklamlar az sonra Sağlıkla Gülümse'de buluşmak üzere. Hoşçakalın.